Dönemedi hızlıyız dayı Gözler bizi göremedi bırak gözü Kendi gölgen bile çözemedi Varsa çiçek yapıştır içek Baktın manita kaşar siktir içek Gene patlıyor ortam para benim ortam Emanette en sağlam sigortam Rahat ol toprağım Hiçbir şey olmaz delikanlı Dediğin kimseden korkmaz kafamız Güzel olabilir ama gene de Hep dikkat edeceksin kelimelerine Bizde yalan yok topra topra Alfa 2 Fazla soru sorma, kendini yorma Sizin gebirleri yerler bizim orada Hayat acımaz ama Şapkadan başka hiçbir şey takma kafana Yanaş bana, yavaş cana Abra aram para Hayat acımaz ama Şapkadan başka hiçbir şey takma kafana Yanaş bana, yavaş cana Abra aram para Fine, no stress, stay Bravo, lan adama. Helal olsun yapana. Selam söyle babana. Mahallen, nabileri. Biz severiz kiralık Ferrari'leri. Tabii ki canım benim, bu benim alın terim Kefen cepi yok, hedefim bir milyon. Hızlı hayat hep, gizli kapaklı. Şansımı arada yüzüme kapattı. Fit nefes atlık, derin nefes al. Şimşek gibi çak, biz silek legal. Biz hep mekandayız, üstü kalsın. Köksal babaya selam, sen bir kralsın. Gene diskolarda, gece Cihovar da vuramayız buralarda kurşun izleri duvarda hadi parla